Bu senin bade. Ali gerçekten böyle bir şey gerek yok. Yani alt tarafı bir oyun. Bakıyorlar. Bir işe başladık. Tam yapalım değil mi? <laughs> Aç <istersen. gülüyor> Bir saniye, bir saniye. Olay bu. Canlı yayın. Hem de kafalarda soru işaret bırakmayız değil mi? Peki. <laughs> Mavi gül. Oku istersen. mavi gül. Çünkü nadirdir bu güzellik. Zor bulunur. Senin gibi. Aşkın bir kokusu olsaydı mutlaka bu olurdu. Onlarca alternatif arasından seçtim. Senin için. Yüz <laughs> dilde seni seviyorum Peki Hani bu Fotoğraflar Vardır mı evden O zaman ben okumaya devam ediyorum Bugüne kadar hep bir şey eksikti hayatımda Artık onun ne olduğunu biliyorum Her şey böyle tatlı olacak işte. Her şey. Beğendin mi? Çok beğendim Ali. Sadece görmek istediğini gördüm. Şimdi arkasına oku. Mavi gül. Senin gibi bade. Güzel. Ama doğal değil. Zorlama. Sahte. Ali. Devam et. Parfümler. Kötü kokuları gizlesin diye icat edildi başta. Sen yorulma. Devamını ben getireyim. Derler ki bir gün başkasının kokusu burnuna gelir. Aynı kendi kokun gibi. Aşk, aslında kendi kokunu başkasında bulmaktır. Başkalarının uydurduğu koku değil. Sonra yazıyor ki... ...aynı böyle duruyorsun aramızda. Yapıştırılmış gibi. O kadar ait değilsin ki yanımıza. Niye? Diye bir düşün. Bunlar da niye diyorsan... ...bu anlatılacak mutsuz olacaksın. Mutsuz daha bir Hatırlatıca bol bol yersin. Ali... Ben... Sen nesin biliyor musun bari? Yüz yılda yalancısın. Ali... Yeter. Merak etme Aha. canlıyım falan yok. Ben sen değil. Sadece biraz canın yansın istedim. Hepsi bu. Bir daha sakın karşıma çıkma. Sakın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.